Hacim, her trader'ın konuştuğu ama çok azının doğru okumayı gerçekten bildiği şeylerden biridir ve bu yüzden pek çok insan perde arkasında gerçekten neler olup bittiğini anlamadan tepelerde alım veya diplerde satış yaparak tuzağa düşer. Fiyat grafikte yukarı veya aşağı hareket edebilir ancak hacim size bu hareketin arkasında gerçekten bir taahhüt olup olmadığını söyler. Bu videoda TradingView'de ücretsiz olarak mevcut en güçlü hacim göstergelerinden birini nasıl doğru kullanacağınızı ve bunu temiz fiyat hareketiyle nasıl birleştireceğinizi göstermek istiyorum. Böylece tahmin etmek yerine gerçek bilgiye tepki veriyor olacaksınız. Lazy Bear tarafından oluşturulan hacim akış göstergesi olarak da bilinen Volume Flow Indicator'dan VFI bahsediyorum. O halde baştan başlayalım. TradingView'deyim, göstergeler E tıklıyorum ve Volume Flow Indicator Ü arıyorum. Bu platformda popüler bir gösterge olmasının bir nedeni var. Ekledikten sonra grafiğin altında bir osilatör olarak görünecek. Başka bir şey yapmadan önce göstergenin olması gerektiği gibi davranması için ayarları düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Burada gün içi bir zaman dilimi kullandığımdan ayarlara giriyorum ve öncelikle katsayıyı 0,1 olarak ayarlıyorum ki bu tam olarak yazarın gün içi kullanım için önerdiği değerdir. Sonra çizginin daha temiz ve okunması kolay hale gelmesi için Smooth VFI'yi açıyorum ve momentum kaymalarını daha net görebilmemiz için Show Histogram'ı da etkinleştiriyorum. Stil sekmesinde açıklama yaparken her şeyin daha kolay görülmesi için çizgilerin ve histogramın opaklığını biraz artırıyorum. Artık ayarlar yapıldığına göre bu gösterge aslında bize ne gösteriyor ondan bahsedelim. Gördüğünüz yeşil çizgi hacim akışını temsil eden VFI çizgisinin kendisidir ve turuncu çizgi VFI'nin basit bir üssel hareketli ortalaması olan sinyal çizgisidir. Bu gösterge akıllı para hareketini izlemek için yaygın olarak kullanılan On Balance Volume OBV kavramı üzerine kuruludur. Ancak OBV'nin yaptığı gibi kümülatif hacmi göstermek yerine VFI bunu MACD'ye benzer şekilde bir osilatöre dönüştürür. Bu nedenle sıfır seviyesi olan merkez çizginin üstünde ve altında hareket eder.
VFI çizgisi sıfırın üstünde olduğunda alım baskısının hakim olduğunu söyler. Sıfırın altında olduğunda satım baskısı hakimdir. VFI çizgisi ile sinyal çizgisi arasındaki kesişmeler momentum kaymalarını gösterir ve bu kaymalar görsel olarak histogramda yansıtılır. Ancak bu göstergenin gerçek gücü basit kesişmelerde değildir. Gerçek güç divergence'da, sapma yatar. Çünkü divergence size fiyatın neyi gizlediğini gösterir. İlk alım örneğini adım adım size anlatayım. Burada grafikte fiyat açıkça düşüş trendinde. Daha düşük yüksekler ve daha düşük düşüklerimiz var. Bu nedenle yapısal olarak piyasa ayı, bearish. Şimdi fiyat tekrar aşağı itiyor ve yeni bir düşük düşük yapıyor. Bu anda VFI'ye bakıyoruz. Burası çoğu trader'ın bakmadığı ama bilginin olduğu yerdir. Fiyat daha düşük bir düşük yaparken VFI çizgisinin takip etmediğini fark edeceksiniz. Bunun yerine daha yüksek bir düşük yazdırdı. Bu bir boğa divergence'ıdır. Bu bana fiyatın daha aşağı itmesine rağmen satış hacminin artmadığını söylüyor. Aslında alım baskısı yüzeyin altında sessizce birikiyor.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50 binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Bu genellikle kurumların pozisyon biriktirmeye başladığı ve perakende traderların panik satışı yaptığı yerdir. Ama burada bile henüz hiçbir şey yapmıyorum. Sadece divergence gördüğüm için almıyorum. Düşüş trendinin son daha düşük yüksekliğini işaretliyorum ve bekliyorum. Replay i yeniden oynatmayı devam ettirirken fiyat yukarı doğru hareket etmeye başlıyor ve sonunda o işaretli seviyenin üzerine çıkıyor ve üzerinde kapanıyor. Bu yapı kırılımıdır. Bu bana düşüş trendinin artık sağlam olmadığını söylüyor. Burası alım pozisyonuna girdiğim yerdir. Stop loss'um son swing düşüğünün altına gider. Çünkü fiyat o seviyenin altına geri dönerse kurulum geçersizdir. Buradan basitçe fiyatın oynamasına izin veriyorum. Fiyatın nasıl yükseliş trendine geçtiğini görebilirsiniz. Bu da hacim sinyalinin rastgele değil, kasıtlı bir birikim olduğunu doğruluyor. Şimdi ikinci alım örneğini göstermeme izin verin. Yine burada ayı piyasasında olduğumuzu görebiliyoruz. Fiyat düşüş trendinde, duygular olumsuz ve çoğu trader sadece satım işlemleri arıyor. Fiyat bir kez daha daha aşağı itiyor.
ve başka bir düşük düşük yapıyor. Grafiği burada duraklatıyoruz ve hemen VFI'yi kontrol ediyoruz. Bu sefer divergence daha da net. Fiyat güçlü bir düşük düşük yaptı. Ancak VFI bir öncekine kıyasla önemli ölçüde daha yüksek bir düşük yazdırıyor. Bu bana satım baskısının açıkça zayıfladığını ve alıcıların perde arkasında agresif bir şekilde devreye girdiğini söylüyor. Bir kez daha bir işleme acele etmiyoruz. En son daha düşük yüksekliği işaretliyoruz ve fiyatın hareket etmesine izin veriyoruz. Fiyat yukarı hareket ediyor, o seviyenin üzerine çıkıyor ve üzerinde kapanıyor. Bu yapısal değişimi doğruluyor. Burası benim girişim. Stop loss swing düşüğünün altında. Fiyat devam ederken divergence ve yapı kırılımının birlikte çalıştığını doğrulayan güçlü bir yukarı hareketin geliştiğini görebilirsiniz. Şimdi satım kurulumlarına geçelim. İlk satım örneğinde burada fiyatın temiz bir yükseliş trendinde olduğunu görebiliyoruz. Daha yüksek yüksekler, daha yüksek düşükler, her yerde boğa, bullish duyarlılığı. Fiyat daha yükseğe itiyor ve yeni bir yüksek yazdırıyor. Replay'i burada duraklatıyorum ve VFI'ye bakıyorum. Önemli bir şey fark edeceksiniz. Fiyat daha yüksek bir yüksek yaparken VFI yapmadı. Bunun yerine daha düşük bir yüksek yazdırdı. Bu bir ayı divergence'ıdır. Bana fiyat yükselmesine rağmen alım hacminin aslında zayıfladığını ve satım baskısının sızmaya başladığını söylüyor. Ama yine henüz bir satış pozisyonu açmıyorum. Yükseliş trendinin son daha yüksek düşüğünü işaretliyorum ve bekliyorum. Fiyat hareket etmeye devam ederken fiyatın geri çekilmeye başladığını ve sonunda o işaretli seviyenin altına düştüğünü ve altında kapattığını görüyoruz. Bu yapı kırılımını doğruluyor. Burası satış pozisyonuna girdiğim yerdir. Stop loss önceki swing yükseğinin üzerine gider çünkü fiyat o seviyenin üzerine geri dönerse kurulum geçersizdir. Buradan fiyat dönmeye ve düşüş trendine dönüşmeye başlıyor. Bu da divergence artı yapı kırılımının bize yüksek olasılıklı bir satım işlemi verdiğini doğruluyor. Her üç örnekte de mantık asla değişmez. VFI size hacmin perde arkasında ne yaptığını gösterir ve fiyat hareketi size onay verir. Sadece divergence ile asla işlem yapmazsınız. Her zaman yapının kırılmasını beklersiniz. Bu kombinasyon çok sayıda yanlış sinyali filtreler ve sizi gürültü yerine piyasanın gerçek niyetiyle uyumlu tutar. Ve kurulum ne kadar temiz görünürse görünsün, risk yönetimi tartışılmazdır. Hiçbir gösterge mükemmel değildir. Kaybeden işlemler trading'in bir parçasıdır. Bu gerçekten önemli olan yüksek kaliteli kurulumları yakalayacak kadar uzun süre oyunda kalmanızı sağlar.
Hacim akış göstergesini fiyat hareketiyle kullanmanın tam yolu budur. Sorularınız varsa yorumlara bırakın ve ben cevaplayacağım. Ve henüz abone olmadıysanız abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Böylece bir sonraki analizi kaçırmazsınız. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.